Şurada nereye geliyor?
Ben gelemez.
Kötü atladım, kötü atladım, kötü atladım. Çok kötü atladım.
Vallahi dal içeri dal. Bak gene gitti, şu an dondum. Girdim ha.
Allah kahretsin, arkam geldi. Bana tamam.
Oraya dışarıdaymış.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Bana geldi.
Beni çekiyor. Çekti.
Ya bitirme ya.
Aşağıda. Burada.
Awesome.
Altta. Altta kankalar.
Canım yok Fırat abi.
Size geliyor. Bot var kanka.
Baygını çektim ha. Mermim bitti.
Awesome.
Neyse ben kendimi çekiyorum.
Geliyorum.
Tamam.
Kanka sen görevini yaptın.
Ne oynadım la?
Sen görevini yaptın kanka.
Evet var be Hakan abi.
Gönül rahatlığıyla kendini çekebilirsin.
İkimizi nasıl tuttun ya?
Aynen aynen.
Atla daha.
Yani Erdoğan'ın
Aşağıda, ortada.
Watch out.
Şurada.
Burada burada, ortada burada. O biri yukarıda.
Helal be abi.
Yukarıda adam var.
Ne yaptın ya?
Kanka sis attı, molotof attı.
Arkadan da biri geldi. Arka bende.
Tamam. Arka sende, lootlar bende.
Al aldım al. Beleş loot.
Açıp gitmen efsane oldu. 6x bırakıyorum lootların olduğu yere. Attım.
Oy oy oy.
Gene adam geldi üstte.
Awesome.
Evet.
Hakan orada bir yerde kaldı. Şurada süpürge var.
4 numara bir şey mi?
I got supplies.
Nerede?
Awesome.
Aynı yer Hakan. Senin öldüğün yerden geliyor adam.
Mermim bitti.
Geldim geldim geldim.
556'm yokmuş.
Groza mı çıktı? Evet.
Tamam hızlı gidiyorum abi. Karşıma gidiyorum.
Hı.
Bir tane de burada abi.
Ben tamam.
Helalsin.
Awesome.
Çok iyisin abi.
Mustafa ben ona hassasiyet yaptım biliyor musun? Ona özel hassasiyet yaptım kanka.
He. Abi benim sağ sol her tarafa gidiyor ya.
Ben onun can uzun alırım şimdi.
4 numara çağırıyor bizi. Kardeş gerek yok.
Oradan geliyor. Of, burada bir loot var abi. Fena. Hayır. Çalan.
Gidelim kanka. Şimdi çatı varsa bizi vurur kanka. Aa solda adam var.
Adam var. Ana indim yanlışlıkla.
Mitte adam varsa vurur, dikkat et.
Awesome.
Mitte adam var kanka.
Bakıyorum.
Mitte adam. Gir geri gir gir. Şu kavra geç.
Kaçtım. Geçtim.
Arkandayım.
Bakıyorum. Tek mi geliyor?
Benim mi dersin?
Canım.
Fotoğraflarda da bilmiyorum.
Bu baygın.
Bizde
Çektim abi.
hatta
Help!
Allah önümüz var abi.
Gel kanka gel ya da kendini kaldır.
Nere Mustafa?
Ben tutuyorum.
Tamam ben ikiyi baydım orada.
Bana bir satsanız gidiyorlar abi.
Bakamazlar sana, sen rahat ol.
Baygını çektim.
Tamam.
Awesome.
Kanka şu arabanın oraya
Marked a location.
Bakıyorum ben de.
kaldırma yerine geçti biri. Bas Mustafa.
Can basıyorum abi.
Bas aynen. Öteki de kaldırma yerine geçti. Kanka gel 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 gel.
Bomba vereyim mi?
Bunlar arkadaşını kaldıracaklar.
Hı?
Önümde.
Masanın üstüne durma.
Helal. Bir daha var.
Abi canım hayvan herif.
Baygın. Helalsin be abi.
Kanka bunu bitirmeyek ya.
Awesome.
Yumruk mu attın lan? Tam tümünü açma.
Ya.
Açmasaydın atmasaydın atacaktın.
Awesome.
O yüzden at.
Burada gördüm.
Marked a location.
Adam var.
Arka.
Ay gidiyordum ha.
Helal.
Awesome.
Adam yeleğimi parçaladı. Abi yedek oluyor ya o yüzden.
Bak dokunmayacağım.
Ne yedi lan?
Ne neyim o?
Gürcistan yedek kulübesi.
Gidelim abi.
Ben Gürcüleri çok severim bu arada. Gürcistanlar var ya, Gürcüler iyidir yani. Ha, bunu yapma. Bazı şey ateş ediyor.
Evi alayım mı?
E al ha o zaman al. Oynamayak.
Böyle kalırsak mı?
Bir baygın.
Beğenmedin mi?
Uzağı gördüm. Uzak baygın. En uzak var.
Ben de
Çektim kill abi.
En uzak baygın.
Ben de alayım. Ben de
Daha uzak var.
Onu da çektim. Bir kişi daha var.
E-sport.
Marked a location.
Ben sana söyleyeyim.
Awesome.
Abi başladı. Başladı.
Arka geldi.
Arka, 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 arka.
Kanka.
Durma abi şöyle yanına biraz. Onu da sana. Benim şerefsiz
Abi önümde hemen. Burada abi. Tamam.
Awesome.
4 numara. Kill çalma.
Hakan az mikrofonu kapatsana ya.
Tamam kanka.
Alan geçelim.
Burada adam var. Tam in vur hadi. Boz.
Vur abi vur vur. 4 vurmasın abi vur.
Baksana hareket etmiyor nasıl.
Koruma bastım abi. Bir kişi daha var abi.
Aha ne biri. Mustafa kalkanı bu tarafa at. Aynen.
Tamamdır. Bir kişi daha.
Karşında adam var. Burada var burada.
Bir kişi daha var abi.
Marked a location.
Abi bitti süresi bitti abi. Can çok az abi bitti. Helal be.
Yemin ediyorum bot gibi oynadım. Gayet akıcı.
Aa üstte adamlar atladı sanırım.
Ya şu dönüşlerimi düzeltmen lazım Sedat. Dönüşlerim çok kötü abi ya.
Ay.
Yanıma adam geldi. İnşallah.
Yanlış aşağı indim ya.
Niye kötü yavaş mı?
Kanka dışarı atladı gidiyor. 3 kişi 4 kişi. Vuramadım. Bu ne ya? Silah hareket ettiremiyorum. Ver ya şu sıkarı ver. Ver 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 ver.
Peşimde. Bana basıyor.
Nereden basıyor ama?
Altında altında.
Bir işaret koyar mısın abi adama?
Watch out. Watch out.
Şurada bir adam var.
Bilmiyorum, abone sayısı ekranda işte kanka, takip edin.
Arabayla gidiyor biri.
Buradaymış. Buradaymış pardon.
Ha, Hakan abinin altı.
Kanka ses karıştı ya.
İki kişi var hala altında.
Vurursunuz siz ya.
Biri baygın. Biri de içeride odada. Tamam bittiler.
Helal olsun lan size.
4x lazımsa burada.
Aleykümselam. Şampiyon.
Beratcan mı geldi?
Bende de 6x var. Abi mermi geldi lan. Bayağı iyi. Aha. Bir de bana sıkıyor bir yerde.
Bu başka, bu başka. Bu başka.
Hadi canım. Çok pis kıstırdılar.
Watch out!
Şu ağaç.
3 kişiler abi orada.
Yedi biraz. Düşsene oğlum. Oo Hakan. Helal lan Fırat Üstün. Hı hı.
Hı?
Yok ya, kendi silahlığına
Hakan abi senin için çok güzel bir silah aldım.
Oy keskin yedik.
Oo.
I got supplies.
Buraya da attım.
Ben yedim.
Ta hattan atıyor kanka.
Ne kanka?
Yedi iki tane.
Ha, havan mı? Şu an
Şurada kayada.
Marked a location.
bakamam o ana.
Helal. Kayadaki kaldı bir.
Oradan atıyorsa helal olsun.
Helal la.
Bitti.
Arkaya adam geldi. Azat sen akıllanmadın mı kanka? Aleykümselam Reader. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Şahan şuradaki arabayı alakla kaldırmayın, içinde araba var gel.
Alalım ya. Koşmaktan ciğerim soldu arkadaş.
Ya yanıyor ama. Bir şey olmaz gel.
Tutuyor.
Bin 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 bin.
İşaret Sedat.
Arabayla gidiyor. Kaldırmaya doğru.
Kanka canı sıfır bunun ha.
Tamam kanka. Uy Sedat'a dönüyorum.
Patlayacağız.
Yo duracağım duracağım gel.
Araba geldi sağdan.
Aç aldık biz.
Çekiyorlar, senin baygını çekiyorlar. Canı sıfır onun.
Nasıl soruyor?
Helal lan. O da alan çok vuruyor.
Ne bileyim abi sen bay.
Araba varsa beni alın.
Lan Sero.
Abi.
Araba yok kanka, sen öldün.
Ölmürem ola. Ölmürem. Bu alan değil de bir dahaki alan öldürür ama.
Girmen lazım.
Girdim girdim. Hı, helal.
Aha.